Merhaba ve derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Ya şimdi günümüz ekonomik koşullarına bakınca hani kendi işini kurmak çok cazip geliyor ama.
Ama riskler, maliyetler, değil mi? O kısım biraz düşündürüyor insana.
Aynen öyle. Hele e-ticaret dünyası, sermayesi, ürünü bulması, stoğu tutması, o teknik işler falan e, bayağı göz korkutucu olabiliyor.
Doğru. İşte tam bu noktada bize gelen kaynaklar farklı bir şeyden bahsediyor. Stoksuz e-ticaret.
Evet, bugün bu konuya bir dalalım diyoruz. Özellikle de Mağazanolsun diye bir platform var. Kaynaklar onun üzerinde duruyor.
Hı hı. Bakalım bu stoksuz model o bahsettiğin riskleri, engelleri e, gerçekten ortadan kaldırıyor mu? Şirket kurmadan minimum riskle nasıl başlanır ona odaklanacağız biraz daha.
Kaynaklara baktığımızda ilk göze çarpan şey şu geleneksel e-ticaretin başlangıç maliyetleri. Yani bir şirket kurmak gerekiyor, değil mi?
Öyle mi?
Bunun için yirmi yirmi beş bin T L gibi bir başlangıçtan bahsediliyor.
Evet, sadece kuruluş. Sonrası da var.
Tabii aylık muhasebeci ücreti var. Kaynaklar diyor ki iki bin beş yüz T L'den başlıyor. E-ticaret sitesi kuracaksın. Güvenliği, S S L sertifikası.
Kargo anlaşmaları, depolama, paketleme bitmiyor.
Bitmiyor. Ve en önemlisi satacağın ürüne ciddi bir para bağlaman lazım. Minimum iki yüz elli bin T L gibi rakamlar telaffuz ediliyor kaynaklarda. E, haliyle ya batarsam korkusu başlıyor.
İşte Mağazanolsun modeli tam burada devreye giriyor anladığım kadarıyla. Diyorlar ki tek seferlik bir kurulum ücreti ödüyorsunuz.
Ne kadarmış o ücret aşağı yukarı?
Güncel olarak elli beş bin T L civarıymış ve on iki taksit imkanı da sunuluyormuş. Yani ayda ne yapıyor? dört buçuk dört altı yüz T L gibi bir şeye denk geliyor.
Anladım. Peki karşılığında ne alıyorsunuz?
İşte anahtar teslim bir e-ticaret mağazası. En önemlisi kaynakların altını çizdiği nokta şirket kurma zorunluluğu yok.
Aa, bu çok iyiymiş.
Ürün bulma, stoklama derdi de yok. Kaynaklarda iki yüz binden fazla ürün, iki bin yedi yüz elliden fazla tedarikçiden bahsediliyor. Hazır yani her şey.
Vay canına. Peki sipariş geldi diyelim. Kargo, fatura, iade, o işler?
Onu da platform hallediyor. Tahsilat, sipariş yönetimi, kargolama, faturalama, hatta iade süreçleri bile onların yönetiminde.
Yani o meşhur ya satamazsam ne olur sorusunun cevabı daha az korkutucu o zaman.
Aynen öyle. Hatta kaynaklardaki bir yetkili şey demiş. En kötü senaryoda o ay hiç satış yapamazsanız bile giderimiz sıfır olur.
Sıfır gider mi? Bu normal ticarette pek mümkün değil gibi.
Değil tabii. İşte modelin farkı bu diyorlar. Kazanç modeli de ilginç. Ciro üzerinden yüzde kırka varan net kar marjı.
Net kar, yani maliyet, K D V, kargo falan düşülmeden mi?
Kaynaklar öyle diyor. Hatta bazı ürün gruplarında yüzde elli beşe kadar çıkabiliyormuş. Sen sadece satış fiyatı üzerinden karını alıyorsun, diğer giderlerle platform ilgileniyor.
Peki kulağa hoş geliyor ama ne kadar güvenilir bu sistem? Sonuçta yeni bir model sayılır.
Güvenilirlik konusuna da değinilmiş kaynaklarda.
Platform dokuz yıldır Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'taymış. Bilgi ve Teknoloji Bakanlığı onaylı bir projeymiş.
Teknopark olması bir güvence tabii.
Evet, üç binden fazla bireysel mağaza, iki bin yedi yüz elliden fazla tedarikçiyle çalıştıkları belirtiliyor. Teknik altyapı yani S S L sertifikası, Google doğrulaması gibi şeyler zaten standart.
Tedarikçi kaynaklı bir sorun olursa peki?
Ona karşı da bir kontrol mekanizması varmış. Mesela müşteri ürünü onayladıktan sonra tedarikçiye ödeme yapılması gibi bir nevi otokontrol.
Anladım. Şikayet var gibi yerlerdeki yorumlardan falan bahsediliyor mu?
Evet, onlara da değinilmiş. Yorum sayısının az olduğu, bazılarının maksatlı olabileceği söylenmiş. Bir de ilgisizlik iddialarına karşılık haftada üç gün canlı eğitim verdiklerini belirtmişler.
Bu sıfır gider ve güvenilirlik kısmı tamam ama ya tecrübesizlik. Hani diyor ya insanlar, ben hiç anlamam bu işlerden, nasıl yapacağım?
Kaynaklardaki genel cevap şu, başlayarak ve yaparak öğreniyorsun.
Nasıl yani? Kendi başına mı bırakıyorlar?
Hayır, tam tersi. Ücretsiz ve bayağı kapsamlı eğitimler varmış. Sosyal medya nasıl kullanılır, karlı ürün nasıl bulunur, niş alan nedir, reklam nasıl verilir, bunları öğretiyorlar.
Eğitimler dışında destek var mı?
Canlı soru cevap yayınları, Telegram destek grupları, hatta belirli aralıklarla e-ticaret kampları düzenlediklerinden bahsediliyor.
Hmm, yani yalnız değilsin mesajı veriliyor.
Aynen. Farklı farklı mesleklerden, işte ev hanımı, emekli asker, mühendis, işçi, hemşire, hatta engelli bireylerin başarı hikayeleri de örnek olarak sunulmuş.
Özellikle niş alanlara odaklanmak ve sosyal medyayı iyi kullanmak başarının anahtarı gibi duruyor.
Anlıyorum. Peki, kazanç potansiyeli. Herkes zengin mi oluyor bu işten? Bir garanti var mı?
Kaynaklar bu konuda çok net, öyle bir garanti yok. Başarı tamamen sana bağlı. Ne kadar ilgilenirsen, ne kadar zaman ayırırsan, öğrenmeye ne kadar açıksan.
Yani kişisel çaba belirleyici?
Kesinlikle. Platformda ayda beş bin T L kazanan da var, iki yüz elli bin T L kazanan da var deniyor. Ama asıl hedef böyle bir kerelik yüksek kazançtan ziyade e, sürekli düzenli bir gelir akışı oluşturmak olmalı diyorlar.
Mantıklı. Bir de işin yasal boyutu var tabii. Şirket kurmadan dedik ama
Evet, o da önemli. Gelir Vergisi Kanunu'nda bir madde varmış, madde yirmi B. Buna göre yıllık belirli bir ciro limitine kadar, kaynaklarda dört nokta üç milyon T L olarak belirtilmiş bu limit, şirket kurmadan sadece yüzde on beş gelir vergisi kesintisiyle yasal olarak gelir elde edebiliyorsun.
bu da önemli bir detay. İşin yasal çerçevesini netleştiriyor.
Kesinlikle. O zaman şöyle bir toparlayalım. İncelediğimiz kaynaklara göre stoksuz e-ticaret, özellikle bu Mağazanolsun gibi hazır platformlar üzerinden e, günümüz koşullarında kendi işini kurmak isteyenler için bayağı düşük riskli bir yol sunuyor gibi.
Evet, başlangıç maliyeti düşük, operasyonel yükü az. Teknik bilgiye ya da devasa bir sermayeye ihtiyaç duymadan başlama imkanı veriyor gibi görünüyor.
Ama tabii şunu unutmamak lazım, değil mi?
Elbette, başarı asla tesadüf değil. Burada da bireysel çaba, öğrenme isteği ve işe adapte olmak şart. Ama kaynaklardaki genel hava bu modelin e-ticarete ilk adımı çok kolaylaştırdığı.
Ve süreç boyunca da eğitim ve topluluk desteğiyle yalnız bırakmadığı yönünde.
Aynen öyle. Özellikle o başlangıçtaki maliyet ve risk bariyerini ciddi anlamda aşağı çekme potansiyeli var gibi duruyor.
Bu derinlemesine incelemeyi bizimle birlikte yaptığınız için teşekkür ederiz. Belki de bu konuşma size şunu düşündürttü. Sizin ilgi alanınız, bilginiz, tutkunuz, acaba bunlara hitap eden henüz keşfedilmemiş o niş alan ne olabilir?
Kim bilir, belki de bu sorunun peşine düşmek sizin için yepyeni bir yolculuğun başlangıcı olur.